Herkese merhaba. Teknisyen İnceliyor kanalına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Teşekkür ederim, ben de iyiyim dostlar. Bugün sizlerle fiyat performans beyaz eşya serimizin dördüncü videosunu sunuyorum. Punto ankastre set. Daha önce piyasadan almış olduğunuz ankastre ürünleri değiştirmek istiyorsanız veya yeni bir ankastre set almayı düşünüyorsanız veya daha önce hiç almadıysanız veya e, ve yeni taşındığınız evde ankastre set almanız gerekiyorsa, istiyorsanız veya şu an oturduğunuz evde yeni bir değişikliğe gidip ankastre sete geçiş yapmak istiyorsanız, yeni evliyseniz veya daha e, lüks olarak iş yerinizde, çalışma ofisinizde ankastre bir set kullanmak istiyorsanız piyasadan alabileceğiniz en hesaplı ankastre seti ben buldum arkadaşlar. Şu an Koçtaş e, online satış platformu üzerinde satılan Punto ankastre set siyah diyor. E, siyah komple üçü bir arada ocak, davlumbaz, fırın iki bin üç yüz doksan dokuz T L. Normalde iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ymiş. yüzde yirmi bir indirim sağlamışlar. Şu an iki bin üç yüz doksan dokuz T L'ye e, piyasada satılan en hesaplı fiyat performans üçlü ankastre set arkadaşlar. Ben ürünü biraz inceledim. Özelliklerine biraz baktım. Ee, özellikleri hoşuma gitti. Piyasadaki bir üst model ürünle, yani e, bir üst model demeyeyim de fiyat açısından bir üst e, olarak iki bin beş yüz T L civarında. Burada e, yüz T L'lik bir karınız oluyor. Ama özellikleri e, hoşuma gittiği için bu ürünü serime koymayı tercih ettim. Şimdi daha önce de söylediğim gibi benim ürünlerin bulunduğu platformlarla veya satıcılarla veya aracılarla herhangi bir bağlantım veya herhangi bir alakam yoktur. Bu ürünlerin reklamlarını veya tanıtım videolarını yapmıyorum. Sadece Teknisyen İnceliyor kanalı adına çektiğim fiyat performans ürünlerini koyduğum e, videolardır arkadaşlar. Dedikten sonra ürünün birazcık da teknik detaylarına girelim isterseniz. Bakalım bu fiyat performans ankastre, Punto ankastre set hangi özelliklere sahipmiş? Ocağın özellikleri: malzeme cam. Yani malzeme ocak yüzeyi cam. Otomatik bir ateşlemesi var. Her e, ocakta olduğu gibi gaz emniyet sistemi var arkadaşlar. dört gözlü bir ocak, on bir kiloluk bir ağırlığı var. Rengi siyah arkadaşlar. Davlumbaza geçelim. Davlumbazın kendi ağırlığı on yedi kilo. Duvar tipi bir davlumbaz. Boru, e, baca çıkış genişliği on iki santim. Motor emiş gücü dört yüz arkadaşlar. Alüminyum bir filtresi var arkadaşlar.
Mekanik bir ayar istiyor. Yani e, düğmesi veya e, alttaki düğmelerden çalıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Otomatik değil, mekanik. Fırın özellikleri, benim en çok hoşuma giden fırın özelliği enerji sınıfının A artı olması. E, bu özellikle fırının çalışma süresi boyunca yaktığı elektrik miktarını baya baya bir düşürüyor. Yani faturanızı baya baya düşüren bir özellik A artı olması. Izgarası nikel arkadaşlar, yani kolay kolay e, isteseniz de zaten e, bozamayacağınız bir ürün. Standart tepsisi bir adetmiş. iki bin iki yüz wattlık bir fırın arkadaşlar. dört fonksiyonlu, mekanik ayarlı, yetmiş altı litre, litre bir hacme sahip. İç hacmi yetmiş altı litre. Bayağı geniş bir iç hacmi var. A artı bir, e, A artı enerji sistemine sahip bir fırını var. Ürün e, bu şekilde arkadaşlar. Ocak, davlumbaz ve fırın şeklinde. Üçü bir arada set iki bin üç yüz doksan dokuz T L. İnanın piyasada daha e, ucuza şu an indirimli satıldığı için böyle. Normalde iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Şu an yüzde yirmi indirime girmiş ve iki bin üç yüz doksan dokuz T L gibi bir ücrete satılıyor arkadaşlar. Eğer dediğim gibi yeni bir ankastre set alma veya daha önce normal ürün kullanıyorsanız yeni bir ankastre sete geçiş yapma düşünceniz varsa veya şu an kullandığınız ankastre setten memnun değilseniz sizin için iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den düşmüş iki bin üç yüz doksan dokuz T L'ye satılan bu ürünü incelemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bazı ürünlerin tek tek almaya kalkmaya, e, almaya çalıştığınız zaman fiyatlar daha pahalıya geliyor. İnanın videoya girmeden önce ben birazcık araştırdım. Yani davlumbazı tek alsam, fırını tek alsam, yani markası önemli değil. Farklı markalardan da alabilirsiniz. Önemli olan bu üçünün set halinde satılıyor olması değil. Tek tek alsak acaba kar eder miyim diye ben de e, bir araştırma yaptım. Fiyatı en hesaplı olan ürünleri e, topladım. İnanın şu fiyatı geçiyor. Gerçekten geçiyor. Çünkü set halinde aldığınız zaman hem marka aynı olmuş oluyor, hem servisi aynı olmuş oluyor. Bir sıkıntı olduğu zaman üç ayrı markadan e, teknik servis çağırmanıza gerek kalmıyor. Hem de fiyatı daha hesaplı ve daha aşağı olmuş oluyor. O yüzden setler biraz daha fiyatı hesaplı oluyor ve tek marka olduğu için servisiyle uğraşmanız daha kolay oluyor. Umarım e, videomu beğenmişsinizdir dostlar. Teknisyen İnceliyor kanalındaki diğer videoları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Gayet hesaplı, performanslı ürünler buluyorum. Şu an gösterdiğim üçlü ankastre set, Punto marka ankastre set fiyatı ve özellikleri bakımından, özellikle fırının A artı enerji sınıfı olması bakımından benim gayet ilgimi çekti. Tam bir fiyat performans ankastre set arkadaşlar. Eğer dediğim gibi iş yerinize veya evinize yeni bir ankastre set almayı düşünüyorsanız bu ürünü bütün detaylarını inceleyerek e, değerlendirmenizi tavsiye ediyorum.
Çok güzel siyah bir emaye cama sahip ocak yüzeyi. Ee, en, benim için en çok önemli olan, ben teknisyen olduğum için benim için biraz daha teknik kısımlar önemli. Yani estetikten ziyade teknik, teknik kısımlar benim için daha önemli. O yüzden fırının özellikle, e, çünkü fırın ıs-, içindeki ısıtıcıdan dolayı yüksek güç, e, çektiği için fırının A artı şeklinde bir enerji potansiyeline sahip olması benim, e, dikkatimi çekti ve bu ürünü fiyat performans serime koymayı, e, uygun buldum arkadaşlar. Hem ürünün özellikleri hem de fiyatı açısından şu an dediğim gibi piyasada satılan en hesaplı fiyat performans ürünü bu. Eğer videomu beğendiyseniz veya açıklayıcı bulduysanız dostlar, videonun altında bulunan beğen butonuna basmayı unutmayın. Ekstradan sorularınız olursa da sorularınızı yorum kısmına yazın. En kısa sürede cevaplayacağım. Serimizin yeni bölümünde görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Teknisyen İnceliyor kanalı her zaman yeni videolar ile her gün karşınızda. Hoşça kalın.